Teknolojileri.
Smart. Ee, evet. Bu yeni bir senet. Yani hangi pazarda bakalım? Yıldız'daymış. Ben çoktan takip etmediğim için. Tabii karlılık düşük olduğu için F K yukarılarda kırk birlerde ama e, harcı borcu ne durumda? Döviz borcu elli bir artıda. Kısa vadeli. E, yani gepli bir şekilde, boşluklu bir şekilde otuz bir Ağustos, bir Eylül, yani son üç dört gün e, hareketi boşluk bıraka bıraka yukarı doğru gitmiş. Yani buna ne diyebiliriz bilmiyorum açıkçası. Takas ne durumda? Smart. Takas dağınık. Ee, on üç iş yatırımda sekiz sekiz şeklinde gidiyor. Muhtemelen herhalde yabancı da. Neydi kodu tam hatırlayamadım ya. O kadar çok senet var ki. Ee, S M R Evet. Kim var? Yatırım fonları elindeki malı şuradan itibaren takas azalmaya başlamış. Biraz Citibank gelmiş son dönem. Ee, gerçi o da ne kadar Citibank? Bakmak lazım ona. Yani burada yapılması gereken, eğer bunu soran izleyicimiz elinde varsa, yani beş günlük ortalamayı burada iz süren stop olarak otuz dokuz elli dördü kullanması lazım. Yani bunun altında kapanış olmadığı sürece hani taşıyabilir ama e, dikkatli temkinli olmakta fayda var. Hani bu tür yeni senetlerde çünkü hani bilanço sürprizleri olabiliyor. E, ama şey tabii, yani sektör anlamda, e, gelecek anlamda evet, hani bu tür <clears throat> senetlerin geleceği var. Ama tabii sadece hani senet aşığı olmamak lazım. Senedin de arka tarafında temele bakmak lazım. Çünkü borsanın yüzde yetmiş sekseni temel teknik analiz. Şu an bizim baktığımız bu işin yüzde yirmisi. E, bilançoyu da gözden kaçırmadan, hani ne kadar vadeli bakıyor bilmiyorum bu senede. Kısa vadeli mi uzun vadeli mi izleyicimiz ama e, bilançoyu da bence iyi takip etmekte fayda var. Haber akışını takip etmekte fayda var. Ben bunun internet sitesine girip bakmadım. Bir internet sitesine de girip bakmak gerekiyor aslında. Yani şöyle bir yarım saat, bir saat incelemek lazım.
Bir taraftan da
Hani şirketin tam hani vizyonunu, misyonunu, e, yönetim kurulunda kimler var, kimler yok bilmiyorum.
bir taraftan da Sayın Cumhurbaşkanı.